Ve anhu ey an Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem <clears throat> la yezni zani hine yezni ve huve mu'min ve la yesriku sariku hine yesriku ve huve mu'min ve la yeşrebul hamre hine yeşrebuha ve huve mu'min ve la yentehibu nuhbeten yerfa'un nasu ileyhi fiha ebsarahum hine yentehibuha ve huve mu'min ve la yegullu ahadukum hine yegullu ve huve mu'min fe iyyakum iyyakum. Muttefakun aleyh. Ve fi rivayeti İbn Abbas radıyallahu anhu ve la yekul ve la yaktul hine yaktul ve huve mu'min ve la yaktulu hine yaktulu ve huve mu'min. Kâle Ikrimetu kultu li İbn Abbasin keyfe yunza'ul imanu minhu kâle hâkeza ve şebbeke beyne esabi'ihi thumme ahracaha fe in tâbe âde ileyhi hâkeza ve şebbeke beyne esabi'ihi. Ve kâle Ebu Abdillah la yekûnu hâzâ mu'minen tâmmen ve la yekûnu lehu nurul imani. Hâzâ lafzul Buhari. <clears throat> Ebu Hureyre radıyallahu anh naklediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Zina eden kimse mümin olduğu halde zina etmez. Çalan kimse, hırsızlık yapan kimse mümin olduğu halde hırsızlık etmez. İçki içen, şarap içen kimse mümin olduğu halde onu içmez. İnsanların mallarını gözleri önünde alan, zorla, kahr galebeyle alan kimse mümin olduğu halde bunu yapmaz. Ganimet malına hıyanet eden kimse mümin olduğu halde bunu yapmaz. Bunlardan uzak durun, sakın bunlara yaklaşmayın, bu fiillerden uzak durun. Siz olun, bunlardan uzak durun. Müttefakun aleyh, İmam Buhari ve Müslim birlikte nakletmişler. Ve fi rivayeti İbn Abbas'in, İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetinde, bu Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetiydi. Aynı hadisi İbn Abbas radıyallahu anh da nakletmiş. Fakat bir lafız değişikliği var. Onu naklediyor müellif. İbn Abbas radıyallahu anh rivayetinde ve la yaktulu hine yaktulu ve huve mu'min diye geldi.
Öldüren kimse mümin olduğu halde öldürmez. Kale İkrime, İbn Abbas radıyallahu anh'ın talebesi, büyük müfessir tabiundan İkrime diyor ki, Kultu li İbn Abbas'in keyfe yunza'ul imanu minhu. Dedim ki müminden iman nasıl soyulur? Nasıl çıkar? Kale hakeze şebbeke beyne esabi'ihi, parmaklarını böyle birbirine geçirdi. Thümme ahreceha, sonra ayırdı. Fe in tâbe âde ileyhi hakeze ve şebbeke beyne esabi'ihi. İman kişiden böyle ayrılır. Sonra kişi iman ederse tekrar parmaklarını birleştirerek işte böyle iman kişiye tekrar geri döner dedi. Ve kâle Ebu Abdillah, yani İmam Buhari dedi ki, la yekûnu hâzâ mu'minen tâmmen. Bu hadiste anlatılan fiilleri işleyen kişi imanı tam bir mümin olmaz. Kafir olur demek değildir. <clears throat> İmanı tam bir mümin olmaz demektir. Ve la yekûnu lehu nurul imani. Böyle bir kimse için imanın nuru yok. Bu kimsenin imanının nuru olmaz. İmanı var ama nuru yok. Hâzâ lafzul Buhari. İmam Buhari'nin lafzı böyle. Hadis ne anlatıyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir kimse zina ediyor ise o zina ettiği esnada mümin değildir. Hırsızlık yapan bir kimse hırsızlık yaptığı esnada mümin değildir. Şarap içen, hırsızlık içen bir, e, içki içen bir kimse içki içtiği esnada mümin değildir. İlahir böyle devam ediyor.
Mü'min değildir diyor hocam. Yani dinden çıkar manasında mı yoksa
Değil. İşte İmam Buhari onu açıklıyor. Buradaki mümin değildirden kasıt diyor. La yekunu hâzâ mu'minen tâmmen ve la yekunu lehu nurul iman. Bu kimse mümindir ama imanı tam kamil bir mümin değildir. Bu kimsenin imanının nuru yoktur diyor. İmanı var ama o kimsenin dünyasını aydınlatmıyor, onu yönlendiremiyor, onu hayra sevk edemiyor. Nurunu kaybetmiş bir iman bu. Burada açıklanması gereken bir iki e, kelime var. Onların üzerinde duralım.
وَلَا يَنْتَهِبُ نُهْبَةً يَرْفَعُ النَّاسُ اِلَيْهِ ف۪يهَا أَبْصَارَهُمْ حِينَ يَنْتَهِبُهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ buyuruyor Efendimiz. Bir e, kavmin, bir topluluğun malını onların gözünün önünde kahırla, galebeyle, zorla, despotlukla e, alan kimse bu fiili işlediği esnada mümin değildir buyuruyor. Onlar ona bakıyorlar çaresiz bir şekilde, malları gasp edilmiş, malları ellerinden gitmiş. Güçleri de yetmiyor. Adam askeriyle, ordusuyla, topuyla, tüfeğiyle gelmiş, yağmalamış, götürüyor. Onların gözünün önünde işte bu adam bunu yaptığı sırada mümin değildir. İmanı tam bir mümin değildir yani. Bir de وَلَا يَغُلُّ أَحَدُكُمْ حِينَ يَغُلُّ وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Buradaki gul cinayet ve hıyanet demektir. Ganimet malını çalan, henüz dağıtılmadan önce ganimet malı bir yerde biriktirilmiş, toplanmış. Buradan kafasına göre aşıran kimse yahut kendisine emanet edilen bir şeye hıyanet eden kimse. Ama daha ziyade e, ganimet malı olarak da geçiyor rivayette. İbn Abbas radıyallahu anh'ın bu şeyi e, tefsiri çok calibi dikkat. Büyük günah işleyen kimse mümin değildir e, diyen Mutezile'ye sanki bir e, delil verir gibi. Mutezile malum büyük günah işleyen kimse e, mümin olma vasfını yitirmiştir ama kafir de değildir. Dinden çıkmıştır, İslam'dan çıkmıştır, imandan çıkmıştır ama küfre girmemiştir. El menzile beynel menzileteyn, iki menzile arasında bir yerdedir. Ama ahirette bu adam cehennemliktir diyorlar. İbn Abbas radıyallahu anh Efendimizin bu tefsiri Mutezile'ye bir e, gerekçe sunar gibidir.
Hocam, yani hakiki iman insanı e, büyük günahlardan e, meni eder mi? Bunu mu demek istiyorsunuz?
Şimdi açıklayacağım onu. Bu kişi imanının cevherini, aslını, özünü kaybeder demek değil. Yani bir kimse nasıl mümin olur? İşte daha evvel e, birinci babdaki fasıllarda gördük. Bir kimse nasıl mümin olur? İman nedir ya Resulallah diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iman edilmesi gereken hususları zikrediyor. En tü'mine billahi ve melâiketi ve rusulihi ila ahir. Bunlara iman etmen, e, inanman, bunları tasdik etmen imandır.
E bir kimse bunları tasdik et, bunlardan herhangi birini tasdik etmezlik ederse, yani ben Allah'a inanıyorum, peygamberlerine inanmıyorum yahut peygamberlerine inanıyorum, meleklere inanmıyorum dese kafir olur açıktan. Fakat bunların hepsini tamamen tasdik etse, tam anlamıyla mükemmelen tasdik etse, e, fakat büyük günahlardan birini işlese, hırsızlık yapsa, zina etse, içki içse, yetim malı yese vesaire. Bu adam bu şeylerden kendisini iman dairesine sokan hususlardan herhangi birini inkar etmedikçe bu daireden dışarı çıkmaz. Ee, bazen e, hadis ehli arasında e, iman kalp ile tasdik, dil ile ikrar ve azalarla ameldir diyenler var. Hatta hadis ehlinin çoğunluğu böyledir. Azalarla amelde bir eksiklik olduğu zaman bu imanda bir eksiklik demektir diyorlar. Fakat İmam Buhari'nin buradaki açıklaması son derece önemli. Bu imanı tam bir mümin değildir diyor. Kafir değildir, mümindir. Ama imanı mükemmel değildir, tam değildir. Nakıs bir imanı vardır. O imanın noksanlığı nereden geliyor? İşte bu fiilleri yapmasına engel teşkil edecek güçte bir imanı yok. İmam Buhari bunu kastediyor. Eğer o güçte bir iman olsa imanı tam bir mümin olacak, kamil bir mümin olacak.
O hal üzere üzere öldüğünde işte cehennemliktir dedik ya. Yani mesela Buhari'nin tabiri değil mi hocam bu? Yok.
O hal üzere ölünce cehennemliktir derken işte yukarıda dörtlü tasnifi verdik ya, onlardan birisi olacak.
Yani daha sonradan e, şey tekrardan hani işte o günahın bedeli neyse onu çektikten sonra işte bu imanın kavramlarını tam olarak kabul eden kişi ama o hal üzere öldü ve cehennemde azap gördü. Daha sonrasından e, mümkün var değil mi?
Tabii ki cennet, yani cehennemde azap görmeden de cennete gidebilir. O dört madde yazdık ya.
Evet.
Ee, işte kişi hukukullahla ilgili bir günah işlemişse tevbe eder, Allah Teala affeder. Yahut Allah Teala resen affeder, lütfu keremiyle onu cennete koyar, cehenneme koymayabilir gibi. O dört maddeden birisi olur. İbn Abbas radıyallahu anh'ın buradaki bu imanın kişiden ayrılması, nez olması, sonra tekrar birleşmesi, kişiyle bütünleşmesi şeklindeki e, açıklamasını biz imanın semeresinin, gücünün, kuvvetinin, nurunun o kimseden ayrılması şeklinde anlıyoruz. Böyle anlaşılması gerektiğini söylüyoruz. Ee,
Orada hocam şöyle bir ayrıntı var gibi geliyor. Yani o hatayı, o günahı işleyen kişinin işlediği esnada veyahut o duyguların e, hala devam etmek, etmekte olduğu esnada kişiden yani imansızlık anlamında belki olmayabilir ama yani e, şeyin Ki o duygunun devam etmesi ve o hatayı, günahı işlemesi anında e, o esnada e, bir yerde askıya alınma tarzında bir şey anlam çıkıyor orada.
Askı değil de şöyle, yani o kimse e, imanının nuruyla hareket etmiyor. O esnada e, evet kendisini iman dairesi içine sokan hususlardan birini inkar etmiyor ama o fiili işlediği esnada o adam ya zanidir, ya şariptir, ya sariktir. Yani öyle bir vasıf, öyle bir sıfat o esnada onun üzerindedir. Nitekim El-Hasan el-Basri Hazretleri de böyle İbn Abbas Hazretleri'nin sözünü böyle tevil ediyor, böyle anlıyor. Yani o kimseden e, mümin dediğimiz zaman biz bir insanı methetmiş oluyoruz. Bu e, nitelendirmede, bu tavsifte bir medih var, bir övgü, bir sena var. Bu kimse mümindir dediğimiz zaman otomatik olarak onu biz yüceltmiş, teşrif etmiş oluyoruz, onu övmüş oluyoruz. Ama o kimse zina işlediği esnada bu zanidir diyoruz. İşte o övgü sıfatını kaybediyor. İmandan kaynaklanan o methü sena sıfatını kaybediyor. Evet, buradan.
Hocam bu mesela içkicidir diye onu da Ebu Hureyre'den mesela o esnada sarhoş halde başına bir şey gelip de ölüp gitse adam buna rağmen mümindir değil mi?
Heh, evet.
Yani adı altında hani çünkü arazdır, günah bir arızadır, nakısadır.
Evet, elbette. Evet.
Yani o günahının bedelini Cenab-ı Hak affeder veya etmez.
Evet.
Ama o haldeyken ölmüş olması adamın e,
Ebedi cehennemlik yapmaz. Evet, buyurun.
Ee, Kur'an'da hani e, Bedeviler için e, biz İslam'a girdik ama iman ettik demeyin. Deyin ki biz İslam'a girdik. Ya da işte ey iman edenler, iman edin ayetiyle bu hadis-i şerif arasında e, bir bağlantı, bir bağ var gibi geldi sanki. Çünkü orada da hani İslam'a girmiş olmakla e, ya da taklidi imandan tahkiki imana geçmiş olma ya da işte iman edenlerin tekrar amelleri üzerine düşünüp acaba biz hangi amelimize ne kadar iman ettik diye e, düşünmeyi hatırlattı bana.
Evet.
E,
Evet, doğru. O çağrışımlar evet bende de yaptı.
çünkü onlar da çok böyle ilgi çekici, çarpıcı e, ve düşündürücü ayet.
Evet. E, fakat tabii bu o büyük günah grubuna giren fiillerden birini işleyen kimselerden mümin olma vasfının tamamen ayrılacağını, uzaklaşacağını göstermez. Çünkü aksi istikamette de ayetler ve hadisler var. İşte mesela Hucurat suresinde ve in taifetani minel mu'minin iktetela, eğer müminlerden iki taife savaşırlarsa buyuruyor. Yani adam öldürmek büyük günah.
Buna rağmen müminlerden iki taife savaşıyor ve birbirlerini öldürüyor. Fakat ayet-i kerime her ikisine de mümin diyor. Yani. Evet.
Hocam peki şöyle bir e, şey söylesek. Hani mesela namaz kıldığınızda, yani bir kişi namaz kıldığı zaman namaz e, onu kötülüklerden alıkoymuyorsa bu namaz e, onun için e, hani şey değil, yani nakıs bir şey. Sadece kılmak üzere yapmış oluyor.
Zimmetinden kurtulmuş oluyor.
Evet. Bu imanı da mesela ona fayda vermiyor ya da onu kötülüklerden korumuyor gibi bir şey tabir kullansa e, böyle doğru olur mu?
Yani daha evvel e, ki şeylerde, seminerlerde imanın farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları olur demiştik.
Kıyaslama.
Hani e, olmazsa olmazları vardır. İmanın e, işte zaruriyat, haciyat, tahsiniyat gibi usulü fıkıhtaki bu taksimi buraya da alabiliriz. İmanın olmazsa olmazları vardır. İmanı e, bunları güçlendiren, takviye eden hususlar vardır ve imanı tahsin eden, güzelleştiren hususlar vardır demiştik. O olmazsa olmazlardan herhangi biri eksik değilse kişi mümindir. Zaten Mütezile de dikkat ederseniz kafirdir demiyor. Mü'min olma vasfını kaybetmiştir ama kafir de değildir diyor. Dolayısıyla bu nokta üzerinde hassas durmak lazım.
Ya mesela bu Kur'an-ı Kerim'de de var. E, kelimeler üzerinde, Arapça kelimeler üzerinde büyük değişiklikler oluyor. Mesela bazı hadislerde alimun yerine ulema olarak mesela çoğulu o şekil verilmiş ve bir farklılık olduğu söylenmiştir. Burada da mümin değildirden kast mesela Müslüman ve mümin kelimesi arasındaki fark olabilir mi?
O, o oradan da değerlendirilebilir. Yani e, ala külli hal biz kişinin burada imanın aslını kaybetmiş, mümin olma vasfını külliyen kaybetmiş ve dinden çıkmış insanların kastedilmediğini, kastın bu olmadığını biliyoruz. Sadece orada bir e, mükemmelliyet vasfını kaybetmiş, efendim kişi üzerindeki tesir gücünü, nurunu kaybetmiş bir imandan bahsediyoruz. Ama o hala imandır. Yani o kişi hala mümindir. Burada bir e, şey yok. İhtilaf yok.